Çok güzel görünmüyor mu ama? Şu an elimde tuttuğum bu anakart aslında bir bilgisayarın anatomisini yansıtıyor. Nasıl bir bilgisayar? Yapay zeka odaklı yepyeni bir bilgisayar. Bakın bu anakart aşağı yukarı bir telefon boyutunda ve üzerinde Intel'in Intel'e göre devrimsel olan Lunar Lake işlemci ailesini barındırıyor. Hemen şurada işlemcinin kendisini görüyoruz dostlar. Bu işlemcinin bazı devrimsel detayları var ama ona geçmeden önce başka şeyler göstermek istiyorum bakın. Şurada bir bilgisayar bileşenlerine ayrılmış durumda. Intel Lunar Lake serisi işlemcileri Tinan Lite dediğimiz ultra ince ve ultra hafif laptopların merkezine konumlandırıyor ve bir laptopun ultra ince ultra hafif olabilmesi için aynı zamanda çok ince bir ekran katmanında ve bu ekranın aynı zamanda düşük güç tüketimli enerji kullanımına sahip olması gerekiyor. Burada gösterilmekte olan yeni nesil Intel laptop, Intel'in geliştirmiş olduğu Lunar Lake laptopta sadece 1 watt enerji kullanan yepyeni bir ekran teknolojisi kullanılıyor. Diğer tüm bileşenler de buna uygun olarak şekillendirilmiş durumda. Öyle de görünüyor en azından. Ama gelelim biz asıl konumuzda olan anakartı. Çünkü bu anakart üzerinde. Intel'in yenisi Lunar Lake işlemcisi var. Bu işlemcinin devrimsel bazı detayları var. En azından PC dünyası Windows işletim sisteminde çalışan x86 tabanlı bilgisayar dünyası için devrimsel diyebileceğiniz yenilikler. Fakat bu yeniliklerin bir kısmını biz daha önce Apple'ın Apple Silicon dönüşümüyle beraber görmüştük. Şöyle çipe doğru yaklaşıyorum. Bakın çipin bir detayı dikkatini çekecektir diye düşünüyorum. Çünkü üzerinde artık bellek yongaları var. Bu bellek yongaları yani DRAM yongaları çiplerim daha önce ayrı bir modül ya da anakarta lehimli olarak geliyordu. Fakat Apple'ın M serisi işlemcileriyle birlikte bu çiplerin yani DRAM yongalarının işlemcinin hemen yanı başından aynı çipin üzerine entegre edildiğini görmüştük. Şimdi Intel'de Lunar Lake serisi işlemcilerle birlikte bellek yongalarını, DRAM yongalarını işlemciyle aynı çip üzerinde buluşturuyor. Dolayısıyla önemli bir dönüşümü gerçekleştirmiş oluyor. Çünkü yeni nesil işlemciler hem CPU tarafında yüksek performans yani işlem çekirdeklerim hem GPU tarafında yüksek yüksek performans yani grafik işlem birimi tarafından hem de NPU dediğimiz nöral işlem motoru yani yapay zeka hızlandırma motorları anlamında da en yüksek performansı ya da ideal performans verebilmesi için bellek tarafında da ciddi şekilde beslenmesi yüksek frekanslı bellekler yüksek band genişliğiyle kullanılabiliyor olması gerekiyor. İşte Intel bu tarafta özellikle Lunar Lake serisinin 100 topsu geçen yani saniyede 100 trilyondan fazla işlem yapabilen nöral işlem birimi başta olmak üzere tüm alt bileşenlerini destekleyebilmek ideal performansı maksimize edebilmek için artık DRAM çiplerini yani bellek yongalarını işlemciyle aynı çipin üzerine getirmiş bir arada sunmaya başlamış durumda. Bu önemli çünkü özellikle yapay zeka hesaplamalarında bir nanosaniye bile önem arz edebiliyor. Çünkü trendlerden bir tanesi de yapay zeka on device yani doğrudan cihazın üzerine çalışabiliyor olması. Çeşitli hassasiyetlerden dolayı cihaz üreticileri ve çip tedarikçileri cloud'a yani buluta, sunucuya, server'a bağlanmadan pek çok yapay zeka işlemini bizzat cihazın üzerine gerçekleştirmek istiyorlar. İşte bu yüzden hatta internete bile bağlı olmadan yapay zekayı cihazın kendi üzerine, laptop aklın çalıştırabilmek için işte bellek bant genişliği tarafından bir darboğazın olmaması ve işlemci, GPU ve NPO'nun mümkün olduğu kadar hızlı ve yüksek verimlilikle bellekle haberleşebiliyor olması lazım. Dün serisi bu anlamda da önemliydi. Çünkü dediğim gibi artık DRAM çipleri yani bellek yongaları da bizzat işlemcinin içerisine alınmış durumda. Tabi Dün serisi işlemcilerdeki önemli yeniliklerden birisi bu olmakla birlikte tek yeniliğin bu olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü şu ana kadar Windows tabanlı laptoplar için geliştirilmiş en komplike, en karmaşık sistem ona chip Yani SOS çip tasarımlarından bir tanesi. Az önce de ifade ettiğim üzere işlemci 8 çekirdekli bir işlemcisi var. Bunların 4 tanesi performans çekirdeği, 4 tanesi enerji verimlilik çekirdeğim. Yepyeni bir grafik birimim var. Intel Z2. Önceki jenerasyonun kıyasla %50 daha yüksek grafik gücü ve çok daha yüksek yapay zeka hesaplama yeteneği sunuyor ki yapay zeka tarafında bile 65 trilyon saniyelik bir hesaplama gücünden bahsediyoruz entegre grafik birimi tarafında. 7.1 bir NPU var ve pek çok alt bileşenle geliştirilmiş durumda ve tüm bunların bir araya geldiği dün işlemciler aynı zamanda üretim teknolojisi anlamında da yeni trendleri bir yere getiren hibrit, melez, değişik bir stratejiye sahip. Neden bahsediyorum? İşlemcinin çekirdekleri, CPU, GPU ve NPU dünyanın en büyük çip üreticisi olan TSMC'nin 3 nanometre üretim süreciyle geliştirilirken geriye kalan kısımların önemli bölümü TSMC'nin yine 6 nanometre üretim süreci. Geriye kalan kısım ise Intel'in kendi üretim süreciyle geliştiriliyor ve bunlar Intel'in 3 boyutlu gelişmiş paketleme yöntemiyle Foveros teknolojisiyle bir araya getirip harmanlanarak ortaya Lunar Lake serisi çipler çıkıyor. Lunar Lake dedim, bu arada çipin kendisine getireyim. Evet şu anda çipin kendisini de ekranlarda görüyoruz zaten. Ama burada çip odaklı bir video yapmak istemiyorum. Bilgisayarın kendisi bence çok daha önemli. Şu an arkamda görüyorsunuz. Dediğim gibi Lunar Alex serisi işlemciler, mobil odaklı işlemciler ilk etapta Thin and Light dediğimiz ultra ince, ultra hafif ama premium olan laptoplarda karşımıza çıkacak. Çünkü Intel yapay zeka dönüşümünde Lunar Lake'i öncelikli olarak premium segmentte konumlandıracak gibi görünüyor. Bu ne anlamına geliyor? Bir taraftan kendi devrimini yaparken diğer taraftan da Apple'ın M3 tabanlı Macbook'larına, Qualcomm'un Snapdragon Elite tabanlı Windows laptoplarına ve tabii ki AMD'nin yeni nesil yapay zeka destekli işlemcilerine sahip olan mobil platformlara sahip olan laptoplara karşı kullanılmış olacak. Gelişim açısından değerlendiririz zaman pil performansı da çok önemli. Intel tüm gün sürebilecek bir batarya ömründen bahsediyor. Halihazırda piyasadaki Meteor Lake işlemci, birinci nesil Core Ultra işlemciye sahip olan laptoplarda ki ben yakın zamanda Asus'un OLED ekranlı bir VivoBook modelini test etmiştim. Onun incelemesi yakında kanalımızda olacak dostlar. Orada PC Mark'ın modern ofis testiyle 13.5-14 saatlik süreler elde ediyordum ki bunlar gerçekten iyi süreler. Muhtemelen TSMC'nin 3 nanometre üretim süreciyle kompüte aldığımız işlem ve işlem yapabilen birimlerin üretilmiş olduğu Lunar Lake işlemcilerde bu süre daha da yukarıya çıkabilir. Zaten Tinan Light dediğimiz sistemler hedeflendiği için aslında 8 çekirdek işlemciyi biraz da büyük bataryayla harmanladığınız zaman bir günü yakalayan pil performansı da elde edilebilecek diye düşünüyorum. Bu anlamda Intel gerçekten iddialı burada konuştuğum herkes bu işlemcilerin büyük bir başarıya sahip olacağını hatta Intel'in piyasa ciddi şekilde arttıracağını söylüyor. Bunu zaman gösterecek ancak dün Alex serisi Intel'in bence son yıllarda yapmış olduğu en yenilikçi, en karmaşık, en komplike ve teknolojik anlamda belki de en güçlü işlemcilerin başında geliyor. İlk etapta laptoplar için gelecek, ince laptoplar için ama kademeli olarak geliştirilmiş versiyonları, oyun laptopları ve masaüstüne kadar da gelecektir diye düşünüyorum. Yalnız Lunar Lake'den bir çeyrek sonra yani 3-4 ay sonra biz Arrow Lake serisi yeni nesil masaüstü işlemcileri de göreceğiz ama kafanız karışmasın. O işlemciler doğrudan Lunar Lake'in masaüstü versiyonu gibi olmayacaklar. Tasarım filozofileri biraz daha farklı ama günün sonunda Intel verimliliği arttırdığını söylüyor. Performans zaten çok ciddi şekilde arttırdığını söylüyor. Yapay zeka tarafında en gelişmiş işlemciye sahip olduğunu söylüyor ki 48 trilyon saniyelik bir NPU'su var. Örneğin Apple'ın M4'teki en güçlü yapay zeka motoruyla kıyasladığımız zaman teorik anlamda 10 tops yani saniyede 10 trilyon hesaplama daha fazla yapabiliyor Intel'in Lunar Lake serisi işlem işlemcilerim. İşte bunların hepsi heyecan verici detaylar. Ben de bu heyecanımı sizlerle paylaşabilmek adına böyle bir video hazırlamayı uygun gördük sevgili dostlar. Lunar Lake tabanlı. Ya yani Intel'in Pat Gelsinger CEO'lu altında yapmış olduğu belki de en gelişmiş işlemci olan Lunar Lake hem laptoplara yeni bir çehre kazandıracak. Microsoft'un Copilot Plus adını verdiği yapay zeka odaklı Windows 11 deneyiminin merkezindeki çiplerden birisi olacak. Hem de laptopların diğer tüm bileşenlerinde de bir değişimin Fitilini ateşlemiş olacak. Çünkü dün aleyhi tabanlı laptoplar aynı zamanda 32 GB'ye kadar bellekle gelecek. Daha premium ekran kullanacaklar. Materyal, malzeme kalitesi soğutma tarafında da yine yepyeni bir takım yaklaşımların olacağını göreceğiz. Açıkçası çip konusunda gelişmeler beni heyecanlandırıyor. Tabii ne kadar performans sunulur, rekabette nereye oturur, bilgisayar dünyasında ne tür yeniliklere getirebilir ya da gebe olabilir bunları zamanla göreceğiz. Ama tek başına bu yenilikleri görmek, bu çipleri anlamak bunlara uygun yenilik vizyonunu görebilmek açısından da Intel'in bu tek tur adını verdiği etkinlik bence çok kıymetliydi. Çünkü burada Intel mühendisleriyle konuşma ve olan biten her şeyi de yerinde dinleme, merak ettim soruları sorma ve teknolojik perspektifi anlama şansım oldu. Umarım sizlere de bunu aktarabilmişimdir. Dediğim gibi Lunar Lake tabanlı laptoplar, ultra ince, ultra hafif premium laptoplar, Q3 dediğimiz yaz döneminde muhtemelen Eylül ayına yani okula dönüş döneminde doğru piyasada yaygınlaşmaya başlayacak. Zaten testlerini de yapar kanalda paylaşırız. Sevgili dostlar sizlerin desteği gerçekten çok önemli. Sizlerin desteği sayesinde bugün buralara gelebildim. Dolayısıyla Dolayısıyla eğer henüz abone değilseniz kanalıma abone olabilir. Eğer aboneyseniz ve imkanınız varsa teşekkürler özelliği kullanabilirsiniz. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter, Instagram ve TikTok'ta Erdoğuz ya da FX57 yazarak bana ulaşabilir. Arz ederseniz takip edebilirsiniz. İyi ki varsınız diyorum. Şimdilik kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.